Herkese merhaba. Tuğçe Alpay ben. Bacak antrenmanı workout'uyla bugün sizi terletmeye, canınızı okumaya hazırım. Gene basic'ten ayrılmayacağız. Beginner başlangıç seviyesinde 6 hareketim var. Taze taze yeni fırından çıktı. Yorulacaksınız. 15 tekrar yapıyoruz. Bugün saniye mantığı yok. Aralarda da ben 45 saniye diyorum ama siz kendinizi iyi hissettiğiniz kadarını kontrol yapabilirsiniz. Squat'la başlayacağız. Benim için bu arada başlamadan şunu belirtmek istiyorum. Kesinlikle doğru formu yakalamanız önemli. Hareketleri hızlı hızlı yapıp kötü bir şekilde yapmış olmak için yapmanızı istemiyorum bu antrenmanı. İyi dinleyin, gözünüzü benden iyi ayırmayın. Tamam mı? Squat'la başlıyoruz. Hareketlerin atası, bacak antrenmanının olmazsa olmazı. Ama kimse bu squat'ı doğru yapmıyor. Neden? Çünkü dikkat edilmesi gereken birkaç önemli püf nokta var. Omuz aralığında bacaklarımı açtım. Tamamıyla karşıya bakıyorum. İstediğim şey ağırlığınızı topuklarınıza vermeniz. Ve buradan sanki altında bir sandalye varmışçasına hayali oturmanızı istiyorum. Ama otururken dizler öne gitmeyecek. İstemiyorum. Yanlış. Baştan. Ne yaptım? Omuz aralığı. Arkada bir kapı var. Popomu oraya doğru uzatıyorum. Ve maksimumda aşağıya eğilmeye çalışın. Evet, ilk başlarda buralarda kalabilirsiniz. Ama doğru formda yaptığınız sürece ne kadar aşağı eğildiğinizin benim için önemi yok. Hazır mıyız? Omuz aralığında ayaklarım. Dengeyi kurmak için elleri öne doğru uzatabilirim bu arada. Ve başladım. 1. Zorlandığım noktada nefes veriyorum. Kolay gelen yerde nefes alıyorum. Burundan nefes alacaksınız. Ağızdan nefes vereceksiniz. Popoyu uzatmayı geriye doğru unutmayın. Kalçada hissediyor olmanız lazım hareketi ve ön bacaklarda yanma olması gerek. Topuklarınızdan itin yeri ve yukarıya kalkın. İstediğim şey üst vücudun tamamıyla yere eğilmesi değil. Hafif bir 35-40 derecelik eğim ve düzeldim. Yanıyorsunuz biliyorum. Çünkü doğru yapıyorsunuz. Karnım hep içeride. İkinci hareketimiz sumo squat. Daha çok iç bacak odaklı bir hareket olacak. İstediğim şey bacaklarınızı normalden biraz daha fazla açmanız. Parmak uçlarınız eğimli 35-40 derece karşı tarafı gösterecek. Üst vücudum düz, karnım sıkılı ve içeride. Sizin vücudunuzun merkez noktası karın. Sadece karın çalışırken karının sıkılı olması gerek yok. Tüm vücudunuzu çalıştırırken buradan kontrol sağlamanız lazım. Hareketi doğru formda yapmanıza yardımcı olmak için en büyük anahtar burası. Okey? İstediğim şey el belde, ensede açık. Nasıl rahat ediyorsanız dengenizi kurmak için ben belde daha rahat ediyorum. Vücut ağırlığıyla başlıyorum ve aşağıya doğru maksimumda eğilmenizi istiyorum. Güzel. Dizlerim iyice kırıldı. Aşağıya inerken nefes aldım. Yukarı kalkarken nefes veriyorum. Çok iyi. Merkezlemeye çalışın. İç bacaklarınızda gerilimi hissedin.
Ve nefesi unutmayın. Karnınızı ihmal etmediğinizi düşünüyorum. Hissediyorsunuz değil mi iç bacaklardaki gerilimi? Çok iyi. Devam. Çek karnını sırta. Hisset kalçanı, ön bacaklarını, iç bacaklarını. Çok iyi. Devam. Son. Ve bitirdim. Süpersiniz. Bravo. Şimdi üçüncü harekete geçiyorum. Bir ön bacak hareketiyle devam edeceğiz. Lunge hareketi. Yan döndüm. Bacaklar biraz açık. Arkadaki ayak parmak ucunda. Genelde en çok yapılan yanlışlardan biri hareket esnasında bu topuğun yere değmesidir. Hep arka bacakta parmak ucunda kalın. Ön bacak, iki ayağımın ayak ucu da karşı tarafı gösteriyor. Üst vücudum gene düz. Öne ya da geriye kendinizi almanızı istemiyorum. Ellerim gene belimde, dengemi sağlamak adına. Hazırsak dizleri çok iyi orantılayın. 90 dereceyi kaybetmenizi istemiyorum. Arkadaki dizim de yere yaklaşacak. Ön dizim 90 dereceyi kaybedip ayak parmak uçlarımı geçmeyecek. Bunları aklınıza tutun, tamam mı? Hadi bakalım, başlıyoruz. Karnım içeride. Dizinizi yaklaştırmıyorsunuz, görüyorum. İyice yere. Bacakta yanmayı hissedin. Kaçmayın hareketten. Belki 15 tekrar çıkmayacak ama doğru formda yapmanız benim için asıl önemli olan. Devam. Zor değil mi? İzlediğiniz kadar umarım yaptığınızı da düşünüyorum. Diğer bacağa geçiyorum. Eğer zorlanıyorsak aralarda biraz nefeslenebilirsiniz. Gene mesafeyi korudum. Çok fazla bu arada dar yapmayın. Çünkü bu sefer diz parmak ucu mesafesini kaybedersiniz. Arkada güzel mesafemi ayarladım. Aynı şekilde başlıyorum. Tam 90. Karnım içeride. Bırakmayın karnı dışarıya. Yanma başladı mı? Hem arka bacak hem ön bacak. Aferin size. En azından siz evdesiniz. Ben şu an güneşin altında şıpır şıpır terliyorum. Karın içeride, üst vücut düz. Ve bitti. Antrenmanı yarıladık. Dördüncü harekete geçeceğiz. Ne durumdasınız? Dinlenmeleri iyi değerlendirin. Antrenmanı yarıladık. Dördüncü hareketteyiz. Bir üst bacak hareketi daha gelecek. Step up. Burada sizden evinizde kolaylıkla bulabileceğiniz bir yükselti kullanmanızı rica edeceğim. Bu çok yüksek olmayan bir sandalye olabilir. Ben bir box kullandım.
Sağlaksanız sol bacakla başlamanızı rica ederim. Genelde kullanmadığınız tarafla başlayın yani. Çünkü bu taraf daha güçsüzdür. Diğer taraftan <laughs> piliniz bitmiş olur. Ayağımı tam box'tan taşmayacak şekilde ortaya merkezledim. Diğer ayağım yerde, hep bu noktada olacak. Bu iki noktayı hiçbir zaman unutmayın çünkü bu ayak hep burada sabit olacak. Üst vücudum düz, karnımı içeri çektim. Ellerim gene dengemi bulmak için belimde. Hazırsanız yukarıya doğru kendinizi yükseltmenizi istiyorum. Topuklarınızla kullandığınız yükseltiye sıkıca basın. Sizi kaldıran şey kalçanız ve üst bacağınızın kas kuvveti olması lazım. Okay? Devam. 15'er tekrar yapacağız her bacak için. Kalkarken nefes verdim. Aşağıya inişte nefes alın. Güzel. Dengeniz bozulabilir arada. Sıkıntı yok. Devam edin kaldığınız yerden. 15 tekrar bitince sağ bacağa geçiyorum. Aynı şekilde gene tam ortaya merkezledim. Sol bacağım yerde ve başladık. En azından siz çaldınız. Ama bir de düşünün ki benim gibi güneşin altında yapıyorsunuz. Nefesi unutmayın. Üst vücudum düz, karnım içeride. Güzel. Denge arada kaybolabilir. İlk başlarda çok normal. Ondan sonra zamanla oturacak. Kilometre işi bu işler. Üst bacakta şu an iyi bir yanma hissediyor olmanız lazım. Beşinci hareketimize geçeceğiz. Side lunge yapacağız. Kullandığınız yükseltiyi kaldırabiliriz artık. Beşinci harekette bu sefer kalçaya odaklanıyorum. Biliyorum yoruldunuz artık ama dayanın, az kaldı. Bacaklarımı omzumdan daha geniş bir açıyla açıyorum. Gene parmak uçlarım karşınızı gösteriyor. İstediğim şey bir tarafa kalçayı geriye vererek oturmanız. Yani şu değil, diziniz öne giderek sanki stretching yapıyormuş gibi değil, kalçada zorlanıyor olmanız lazım. Ondan sonra ortaya gelip harekete tekrar devam edeceğiz. Hazırsak başlıyorum. Güzel. Kalçada yanmayı hissediyor olmanız lazım. Squat mantığı gibi düşünün. Gene kalçayı, arkanızda hayali bir kapı var. Oraya doğru uzatıyorum. Dizinizde değil, kalçada baskı hissediyor olmanız lazım. Güzel.
Çok iyi. Devam. Bitti değil mi sağ taraf? Benim de öyle. Aynı hisleri paylaşıyoruz. Verin kendinizi kalçadan geriye. Çok iyi. Karın gene sıkılı. Artık söylememe gerek yok herhalde. Diğer tarafa geçiyoruz. Arada bir dinlenin. Biraz öne doğru eğilip bir stretch yapabiliriz. Hazırsanız sol taraftan devam edeceğiz. Çok terlediğimi de belirtmek istiyorum. Hadi bakalım. Uzandığım zaman kullanmadığım bacak düz olmalı. Burada bir kırıklık görmek istemiyorum sağ tarafta. Aferin size. Güzel. Az kaldı. Zorlansın kalça. Karnınızı sıkarsanız hareket bir tık daha kolaylaşacak. İnanın. Ve son hareket. Bridge. Biraz nabız yükseldi. Son hareket. Yerdeyiz. Merak etmeyin. Her şey kontrol altında. Omurlar tek tek mete yapıştı. Bu da demek oluyor ki karnımı sıktım ve yere yapıştırdım. Yani sizi harekete zaten hazır hale getiriyor. Dizlerim kırılı, omuz aralığında ayaklarım açılı ve yerde. Topuklardan yeri itiyor olmanız lazım ki kalçayı size yukarı kaldırırken yardımcı bir güç olarak çalışsın. Eller yerde, kalçamı kaldırdım, yukarıya doğru uzattım. Bana yandan şu anda baktığınızda ne görüyorsunuz? Üst bacak, bel, karın ve göğüs eğimli ama düz bir çizgi halinde. Bunu bütün hareket boyunca korumanızı istiyorum. Ve kalçamı hep sıkıyorum. Acele acele hareketi yapmayın. Yukarıda bir saniye gösterin. Ondan sonra yavaşça indim ve kalça yere burada değmeyecek. Kilit nokta burası. Ve tekrar yukarıya gideceğiz. Mantık bu. Çok zor değil. Yaptıkça zaten açılacaksınız. Hadi bakalım başlıyoruz. 15 tekrar gelsin ve yukarıya. Aşağıya inerken nefes alıyorum. Ve tekrar yukarıda nefes veriyorum. Güzel. Kalçanızı öyle bir sıkın ki poponuz, loplar birbirine yaklaşsın. Bunu nasıl tarif edeceğimi bilemediğim için gayet anlayacağınız şekilde konuşuyorum. Nasıl olsa burada biz bizeyiz. Devam. Karnınızı sıkmayı unutmayın. Devam. Biliyorum artık piliniz bitti. Ama inanın bu antrenmanı yaptıktan sonra o kadar iyi hissedeceksiniz ki kendinizi. İt yukarıya. Devam. İt topuklarından yeri.
Düz çizgi mantığını unutma. Biraz daha da zorlamak için istiyorsanız son tekrarda kalçayı sıkarak yukarıya doğru bir 10 saniye statik itişle bitirip ondan sonra yavaşça yere inip yukarı kalkıp kendinizle gurur duyabilirsiniz. Ve bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olmayı, yorumlar yapmayı, sorular sormayı unutmayın. Ben çok terledim. Acil bir duşa ihtiyacım var. Sizi öpüyorum. Bir sonraki videoda bakalım nereye çalıştıracağız. Hadi bay bay.